Değer verdiğim bir abimiz Ramazan abim şöyle bir not yazmış. Diyor ki, şuraya da resmini koydum. Yapmam dediğin tüm sözleri yedin sen. Sana yakışmadı. Umarım bu karaktersizliğine değmiştir. Ama ne var biliyor musun? Sana bu dünyadayken hiçbir şey yapmam, yapmayacağım da artık. Ama o çok istediğin cennete girebilmek için dilerim Allah benimle helalleşmeni şart koysun. O gün hesabımızı göreceğiz seninle. Hesaplaşacağız seninle. Seviyorum deyip de insanın duygularıyla oynayan kalleşlere gelsin. Ramazan abi ne diyorsun abi ya? Böyle söz mü olur ya? Sağ ol abi. Şuraya da resmini koydum. Seviyorum seni abi.